Bugünlük sizinle bugünlük sizinle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta yeni güncellemeler gelmiş. Bakalım. on sekiz karakterimiz var. <laughs> Özür dilerim. Çünkü bu benim diğer hesabım. Diğer hesabım olduğu için çok bununla oynamıyorum. Bakalım hediye. Bunu almayacağım. Çünkü dört yüzüm yok. Bunu da Shelly'e on bir seviye yapmamız gerekiyor. Şu yirmi dokuzluğunu almak istiyorum. Dynamike bende var mı? Kesin vardır. Dynamike, Dynamike. Vallahi var arkadaşlar yani. Var da. Heh. Ben görmemişim. Şunu şey yapalım. Dün koltuğumun kostümünü aldım arkadaşlar. İyi olmuş mu? Bence iyi olmuş, yorumlar yazın. İlk önce abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi şey oynayalım, knockout. Abone olun ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Oynuyoruz. Valla videoda olmayı, ölmek istemiyorum. Bazen çok ölüyorum. Sonra ben vallahi kaldım. Bak. Kardeşim böyle olmaz. Nasıl, nereden geliyor? Yes, bu turu kazandım.
Of, öldüm arkadaşlar. Ama turu kazandık. Barley çok güzel oynuyor. Ha ya. Brawl Pass'li Nita geldi arkadaşlar. Efsanevi ilk defa çıkardım da basmak istememiştim. Like diyecektim de neyse. Bakalım. Jelibon Nita. Güzel oldu. Bakalım Brawl Pass'e kaç gelmiş. Yeni teklifler gelmiş mi? Edgar'ın şeyi de gelmiş. Kostümleri. Ben şunu seçeyim. Nita'yı oynayalım. Aa, yandık. Spike var onlarda ya. Crow da var. Tam. Nita. Lan. Bu güzel oynuyor. Ne oldu buna? Anam. Anam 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 anam. Dur, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hiçbir şey yapmadım. Birinci tur kazandık arkadaşlar. Hadi. Aha. Şunu vurmam gerek. Brawl Pass'te güzel oynuyor. Ben çıkıştayım.
Güzeldi. İki tane koltuğun kostümü oldu. Şundan oynayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıcak bölge oynayacağız. Aşamalı da BRAWL Pass oynayacağız. Güzel vuruyor ha.
Arkadaşlar <laughs> maalesef şey gelmedi. Efsanevi. Colt seç. Colt seçtim arkadaşlar. Dynamite Colt. Lan seçmedi. Tabi tabi. Lan dedim ya. Diyorum ki ben Colt olacağım. Nuriyem. Aa, bir şey soracakken hemen attı. Aa, bu bu. Bak <laughs> Nuriyem bir de şey vardı. O kırmızı kara şey aynısı Nuriyem'in aynı karakter. Arkadaşım bu yerde çok sabırsızlanıyorum ben arkadaşlar. Lan bize ne saldırıyorsun? Ama yaparsan ama. Öleceğim. Arkadaşlar elimden gelene kadar bu videoyu çekiyorum. Zaten şeyim sesim kısık. Dışarı, dışarı, bizim dışarı lojman arkadaşlar. Ben lojmanda çok oynadığım için şey oluyor. Arkadaşlar neymiş bu ya? Bu ayarlarımıza engel arkadaşlar. Bu hadi bir dakikamız kaldı. O da bitsin. Biz kazanacağız zaten. Aa, çok az <laughs> canım kaldı. Çimenliklerde duruyor.
Kazandık. Son turumuzdu arkadaşlar. Güzeldi. Arkadaşlar bu kadar videomuz yeter. Abone olun ve like atmayı da unutmayın. <laughs> Ne bir şey oldu ya. Sizi seviyor, seviyoruz. Her şey yapıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Görüşürüz.